İslam'da Allah'ın merhameti ve affediciliği çok büyüktür. Tövbe edildiği sürece hemen her günah affedilebilir. Ancak Kur'an-ı Kerim ve hadislerde, affedilmesi çok zor veya bağışlanmayacak günahlar olarak nitelendirilen bazı durumlar belirtilmiştir. İşte Allah katında affedilmesi zor veya mümkün olmayan altı büyük günah. Birinci şirk, Allah'a ortak koşmak. Allah kendisine ortak koşulmasını asla bağışlamaz. Bunun dışında dilediği kimseyi bağışlar. iki. Allah'ın rahmetinden ümit kesmek. Allah'ın rahmetini küçümsemek veya onun affetmeyeceğine inanmak büyük bir günahtır. üç. Allah'ın gazabından emin olmak. İnsanı kibir ve Allah'a karşı saygısızlığa sürükler. dört. Kul hakkı yemek. Kul hakkı, tövbe ile değil, mağdurun rızası alınarak affedilebilir. beş. Peygamberlere iftira atmak veya onları inkar etmek. Allah'ın gönderdiği peygamberleri ve mesajlarını reddetmek veya onlara iftira atmak, affı zor bir günahtır. altı. Bilerek ve isteyerek büyük günah işlemekte ısrar etmek. Tövbe etmeden sürekli büyük günah işleyen ve bunu alışkanlık haline getiren kişiler, Allah'ın rahmetinden uzaklaşır.